Bu tür görüşmeler önemli. Elbette Cumhurbaşkanı bu ülkenin lideri, tepesinde. Ve yani bu tür konularda fikir beyan etmesi, meseleyi çözmesi mühimdir. Fakat inşallah da çözülmüştür mesele. Fakat buna lüzum da yok. Anayasanın 153. maddesi açık. Sayın Şentop bir şeyler söylüyor. Hakikaten bir anlayabilsek diyorum ben de. Anayasa Mahkemesi kararları eleştirilmez değil. Bütün mahkeme kararları eleştirebilirsiniz, yanlış bulabilirsiniz. Fakat şurası açık ki Anayasa Mahkemesi kararlarının uygulanması gerekir. Anayasanın 153. maddesi bu. Bir türlü uygulanmıyor. Niye bu kadar bu sürüncemeyle buraya kadar geldi? Bir krize dönüştü. Nasıl oldu bu? Benim anladığım şudur. Mahkemelerin yanında mahkemelerle ilgili olarak kimin onlara destek olduğu farkı var anladığım kadarıyla. Yerel mahkemeyi lağva edeceğiz diyor Sayın Şentop. Elbette şimdi bir karar almış, yerel mahkemede Anayasa Mahkemesi'ne direniyor. Çünkü yerel mahkemenin yanında devletin zirvesinden birileri var belli ki. Anayasa Mahkemesi'nin yanındaysa bu kararda besbelli yoktu. Şimdi bu anayasada yazılı mı? Hayır değil. Bu şekilde ne oluruz? Anayasal bir düzen olmayız. Gayet açık. Peki netice 300 sene önceye gideriz. Gayet basittir. Peki bu ortamda şimdi inşallah her şey düzelir olgunlukla. Bu görüşmede mühim, önemli. Bu ortamda bir de yeni anayasa tartışılıyor. Muhalefet de diyor ki yani şimdikini uygulamıyorsunuz. Yeni anayasayı nasıl yapalım? Kapıları kapatıyor.
Var olan anayasada tarafsızlığı üzerine, namusu ve şerefi üzerine yemin edildi mi? Edildi. Buna uyuluyor mu? Uyulmuyor. Biz nasıl mevcut anayasaya dahi uymayan kişinin verdiği söze ya da davete inanacağız?
Şu iktidar ortakları kendi aralarında da bir anlaşsınlar. Ne istediklerini, ne istemediklerini karar versinler. Biraz çalışsınlar da ondan sonra toplumun önüne çıksınlar.
Muhalefet cephesinde parlamenter sistem, Cumhur İttifakı cephesinde yeni anayasa görüşmeleri. Kılıçdaroğlu Karamollaoğlu'nu ziyaret etti. Babacan Meral Akşener'i, Erdoğan da Bahçeli ile bir araya geldi.
Bu anayasa Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi başta olmak üzere ülkemize kazandırdığımız tarihi atılımların üzerinde inşa edilecektir.
Cumhurbaşkanı da Bahçeli'de yeni anayasa çağrısı yaptı. Tartışma açıldı. İki lider arasındaki bir saatlik görüşmenin temel başlığı yeni anayasaydı.
Süreci sabote etmek yerine olumlu katkıda bulunmak isteyen herkesi yeni anayasa çalışmalarının içinde görmek istiyoruz.
Yeni anayasadan bahsedenlerin öncelikle hukuka saygılı olduklarını, anayasaya bağlı olduklarını önce bir ortaya koymaları lazım.
AK Parti olarak bu doğrultuda bize bir adım gelene 10 adım gitmekte asla tereddüt etmeyiz.
Bunlar doğrudan doğruya gündemi değiştirmeye matuf girişimler. Mecliste bu çoğunluğu bulamayacakları neredeyse Ken milleti meşgul ediyorlar.
Muhalefet liderlerin görüşmesinde de yeni anayasa tartışması gündeme geldi. Ancak Kılıçdaroğlu, Karamollaoğlu, Babacan, Akşener görüşmelerinin ana başlığı parlamenter sisteme dönüş formülüydü.
Bizimkisi anayasa değişikliği ya da anayasa yapmaya yönelik bir çalışma değil, bir sistem tasarımı.
Güçler ayrımının olduğu, yargının gerçekten bağımsız çalışabileceğini sağlayan ve parlamentonun rolünü, etkinliğini artıran bir yaklaşım.
Erdoğan ve Bahçeli yeni anayasayla Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin güçlendirilmesini hedef olarak koydu. Muhalefet ise zaten sistem değişikliğinden yana. Cumhur İttifakı ortaklarının anayasa değişikliği için muhalefete ihtiyacı var ama aradıkları destek yok.
Bir kişiye bu kadar büyük yetkilerin verilmemesi gerektiğini savunuyoruz. Bunun için kuvvetler ayrılığı diyoruz. Erdoğan bunu kabul eder mi? Edeceğini sanmıyorum.